Arkadaşlar merhaba. Videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle size burada bir iki yüz beş kasa Mercedes var. iki yüz yetmiş bir motor. Bunun devir daim arızasından bahsedeceğim. Lambayı ver arkadaşım. Şu anda otomatik modda. Şuradan gördüğünüz gibi su devir daim oluyor. Havasını alma moduna aldık. Şimdi burada arkadaşlar normal şurada göründüğü gibi elektrikli soğutma maddesi pompası var. Elektrikli. Araç araç şikayetiyle geldi zaten bize. Bununla alakalı olarak kontroller sayesinde baktık devir daimde sıkıntı var. Bu devir daim arıza yaparsa çoğu zaman arıza vermiyor zaten. Bilginiz olsun. Yani alete bağlasınız da orijinal alete bağlasanız çoğu zaman arıza vermez.
Erkan abi. Bitti mi video?
Bitmedi kardeşim, hala çekiyorum. Ondan sonra bunu yaparken havayı alıyor.
Al al beşer olmadı.
Parça burada zaten arkadaşlar. Onu da göstereyim. Arkadaşlar orijinal kullanın. Yani bunun şakası olmaz. Öbür markalara da iyi de sıkıntı oluyor. Şimdi dönmediğini göreceksiniz bakın. De. Dönmüyor. Gördüğünüz gibi. Şöyle bir şey zaten. Ama şurada yer alıyor. Yer aldığı yeri de göstereyim. Hemen şurada arkadaşlar. Bundan daha da net gösterebilirim. Şurada. Şu ışığın vurduğu parça. Şurada arkadaşlar. Devir daimi değiştirdikten sonra e, mutlaka havasını al arkadaşlar elektronik bir test aletiyle. Yoksa sistemden randıman alamazsınız. Havasını çıkartamazsınız. Teşekkürler arkadaşlar. Videoların devamı için lütfen abone kısmına tıklayıp yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler.